G Q editörlerinin en çok heyecan duyduğu kategorilerden biri var. Bilim ödülü var. Ödülü takdim etmek üzere Men of the Year çekimlerini gerçekleştiren Koray Birand'ı sahneye davet ediyorum. Alkışlarınızla tabii. iki bin on yedide kan ve kök hücreden yapay deri üretimi projesiyle Amerika Birleşik Devletleri Plastik ve Rekonstrüktif Cerrahi Derneği'nin en iyi deneysel araştırma ödülüne layık görüldü. Yani tıp dünyasının en prestijli ödüllerinden birine. Onun ve ekibinin bu çalışması dünyada her yıl yanık nedeniyle tedavi gören milyonlarca insan için umut olacak. Elbette ki bu ödülle durmadı. Bugünlerde çok büyük birkaç projeyle de meşgul olmaya devam ediyor. Yılın bilim ödülünü almak üzere alkışlarınızla Profesör Doktor Ercüment Ovalı'yı sahneye davet ediyorum.
Vermeden önce birkaç bir şey söylemek istiyorum. Öncelikle e, G Q'nun bilim ve sanat alanında verdiği ödüllerin ben çok önemli olduğuna inanıyorum. Çünkü e, popüler kültüre hizmet eden insanlarız hepimiz. Sizler bilim dünyasının şampiyonlarısınız. Bunların da G Q vesilesiyle insanların bilincine kazınması bence çok önemli. O yüzden bu ödülü size takdim ediyorum ve çalışmalarınız için ben de çok ümitliyim. Sürekli sakatlanan biri olarak sizden çok büyük beklentilerim var.
Teşekkürler.
Tebrikler.
Çok teşekkürler. Önce bu ödüle layık görüldüğüm için herkese teşekkür ediyorum. Ama maalesef bilim ödülü tek başına kazanılmıyor. Aslında bu ödülün arkasında ben saydım üşenmeden yüz seksen altıdan fazla insanın emeği var. Önce tek tek isimlerini sayayım dedim. Çok zor ama beni affetsinler. Ama neredeler? Ben size dört tane Türk genci getirdim. Şuradalar. Mutfakta olan insanlar. O hamuru yoğuran çocuklar ve onların isimlerini yarın sadece geleceğinizi değiştirecekleri için değil. Bakın çok iddialı bir şey söylüyorum. Hayallerinizi değiştirecekler. O yüzden o yüz seksen altı kişiyi ithafen onları burada olmak istedim. Ama teşekkür etmek istediğim çok özel birisi var.
Hani eşinizle hayaller kurarsınız. sekiz yüz otuz metrekarelik bir arazi almışsınızdır. Üzerine kroki çizersiniz. Hayalinizin evini yapmak için. Ve bir gün sabahın altısında on beş polis evinize girer. Ergenekon'un silahlarının gömülü olduğu krokiyi bulmak için. Ve sizi alır götürürler. Bu kadın o gün arkanızda durur ve bugün de arkanızda durur. O yüzden ona özellikle teşekkür ediyorum. Son olarak buraya gelmemde tabii ki yaptığımız işlerin bir farkı oldu. İyi bir zafer kazandık, doğruydu. Ama bence beni buraya getiren bir şey vardı. Çok duyguluydum ödül haberini aldığımda. Çünkü o gün Trabzon'da bir çocuk evinin önünde vurulmuştu. Onu korumak için bir astsubay üzerine kapanmış ve üzerinden kırk bir kurşun çıkmıştı. Ben o gün dayanamadım. Ödül haberimi verdikten sonra ben bu ödülümü Eren Bülbül'e, bu şehit astsubayıma ithaf ediyorum dedim. Aslında beni buraya getiren aldığım ödül değildi. Tabii ki önemliydi. Ama eğer bu yazım iki yüz bin defa paylaşılınca aslında aldığım ödülden herkesin haberi oldu. Dolayısıyla ben Eren Bülbül'ün ailesine, o şehit astsubayımın ailesine ve de şu an Afrin'deki olan tüm Türk çocuklarına selam ediyorum. Bilgiyle kalın.
Tebrik ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz.